Hayırlı sabahlar babiçko.
Hayırlı sabahlar Hatice.
Hayırlı sabahlar Babiş.
Hayırlı sabahlar Vahide. Hayırlı sabahlar Emine. Hayırlı sabahlar Pembe. Hayırlı sabahlar Zarife.
Ramiz, gözün kör olmasın Ramiz.
Ya. Hayırlı sabahlar Fatma.
Nasıl yetişecek bu kayış söyleteyim sana.
Beş kızım vardır be kadın.
Hayırlı sabahlar.
Ya işte te, bir de oğlan var.
E, sen tembele iş ver olsana akıl versin.
Ha bak kızancıklarla Meyrem de geldi. Şimdi bak altı etti kız, altı etti oğlan. Hadi gülüm sana. Yap şu düğünü haftaya be.
Sütçü! Sütçü! Sütçü!
Ee, yedi. Yok bunu saymayın. Yaramaz.
Bu şimdi mi uyandın?
Eh.
Hop. Nereye? Hiçbir yere gitmezsiniz.
Ya, gideriz biz.
Gitmezsiniz dedim.
Ne çal?
Çok işimiz var onun için.
E, gideriz, gideriz değil mi?
Gideriz, gideriz.
Gideriz, gideriz.
Sen de size gitmeysiniz dedim. De haydi hepiniz içeri, konuşacaklarım var. Şimdi haydi, haydi, haydi. Bir. Bunlar nerede yaşayacak?
E, bizde Fatma Ana.
E bunların hepsi nasıl sıkacak?
E bizde Hasan'ın odası var. Onu bir güzel temizleriz. Sıcak bir yuva yaparız.
Ey, tamam olur.
O da boyanacak. Te başlamış biraz dökülsün sıvaları.
Ey Meyrem, mühim değil. Tamam, bu işi kızancıklar Ramiz Namık yapacak. İki, düğün yemeği yapılacak. Zarife.
Buyur ana.
E uyuma.
Dinleyeyim ana.
Ey, bütün sütler mayalanacak, hepsi yoğurt yapılacak.
Olur.
Üç, düğün için masa lazım. Bahçe fenerle süslensin lazım. Bilin bakalım bu işi kim yapacak?
Tamam ana, hallederiz.
Aferin benim aslan kızım. Kızçeler siz de ablanıza yardım edin.
Tamam ana.
Ey, Meyrem. Yemek ikimiz yaparız.
Olur.
E ben şimdi geçtim üçten ikiye. Aa, dur buradan geçen dörde dört, dört yorgan yapılacak.
Olur.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitmedi, en mühimi kaldı.
Nedir en mühimi?
En mühimi Hatice'nin gelinliği. Vayde'ye, Zarife'ye, Emine'ye, Pembe'ye, Meyrem'e, bana entari.
Ne?
Ne değilsin ne, eskilerimi giyelim düğünümüzde. Terzi lazım.
Nereden bulsak acaba?
Çocuğum senin mesleğin nedir?
Sütçü. Sütçü dediğin erken kalkar. Sütçü dediğin güler yüzlü olur. Sütçü dediğinin sesi gür çıkar. Sütçü.
Hasan, Hasan, Hasan! Tamam, iyi çalışmışsın, tamam. Karıştırma çocuğun kafasını. Bu kadar. Bitmedi mi?
Bitmedi. En mühimi kaldı.
E, temiz söylemedin mi en mühimi?
En mühimden daha mühimi var. Gel buraya. Gel buraya gel.
E söyle nedir?
Para.
Para mı?
Ne para?
E, param yoktur bilesin.
Düğünü bu hafta yapalım desin. Sonra param yok desin. Ben anlamayayım sen ne desin. Bul parayı.
Bulamam.
Bulacaksın.
Bulamayacağım.
Bulacaksın değil bulacaksın.
E, bulamayacağım diyeyim. Nereden bulan para?
Ey bulamazsan bulamazsın. Haydi selametle haydi.
Anlayışlı karım benim, sağ olasın. Hasan! Kızancıklar! Haydi!
Haydi. Haydi bakalım. Haydi.
Ne? Bulamazsın bulamazsın.
Ramiz amca.
Efendim?
Benim Dilaver'e gitmem lazım.
Eh, iyi git. Benden de selam söyle. Amcasının kaymakamına.
Olur söylerim.
Ha bak ne diyeceğim. Konuştuktan sonra Ugura çarşıya kireç al. Hasan'ın evine gel, işimiz olacak.
Tamam olur, merak etme yetişirim. Hadi hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Hadi bakmayın be. Gümleri endirin. Endirin gümleri.
Haydi arkanıza bir şeyler alın. Çarşıya ineyiz haydi.
Çarşıya mı?
Çarşıya. Alışveriş yapacağız haydi.
Para yok.
Benim kızım bir kere evlenecek. Ne lazım ise yapılacak, ne lazım ise alınacak.
Anneçko.
Yaşa Anneçko!
Haydi.
Alex? Ne işin var burada?
Zarife'yi bekleyeyim. Konuşam.
Zarife'yi mi?
Ha.
Dün konuşmadınız mı?
Ha konuştum. İnekle geldi. İnekle mi konuşam? Gül gül.
Babasının kızı ya. Bu iş böyle olmayacak.
Bak benim bir fikrim var. Sen yukarıdaki kulübeyi biliyor musun? He, oradaki.
Evet.
Şimdi oradan kuşluk vakti geçiyor değil mi? Sen dersen ki
Mavrova'dan aldım sümbül bir okka nohut. Mavrova'dan aldım sümbül bir okka nohut. Al beni bre sar more sümbül yanında uyut. Al beni bre sar more sümbül yanında uyut. Gel yanıma gir koynuma ayletme beni. Gel yanıma gir koynuma ayletme beni. Yedi de sene mahpusta yatsam alacağım seni. Yedi de sene mahpusta yatsam saracağım seni. Mavrova'dan çıktın sümbül üç gün eğlendin. Mavrova'dan çıktın sümbül üç gün eğlendin. Üç günün içinde sümbül kimi beğendin? Üç günün içinde sümbül kimi beğendin? Gel yanıma gir koynuma ayletme beni. Gel yanıma gir canıma ayletme beni. Yedi de sene mahpusta yatsam alacağım seni. Yedi de sene mahpusta yatsam saracağım seni.
Sütçü Ramiz'in yegeni Namık istiyor sizi görsün.
Ha, buyursun gelsin.
Buyurun.
Nasılsın? Sağ ol Dilaver. Mühim bir istihbaratım var sana. Dimitri ve çetesi Yeni Paşa'nın geleceği günün gecesi Tetikler köyüne büyük bir baskın düzenleyecekmiş.
Ne? Nasıl öğrendin bunu?
Kimseye söylemeyeceğime dair kıza söz verdim.
Kıza mı? Hangi kız?